Merhaba Donanım Arşivi nokta com takipçileri, bugün sizlerle birlikte bir AliExpress videosu daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu daha önceden incelemiş olduğumuz ve alışveriş videosunu yayınlamış olduğumuz Google Cardboard sanal gerçeklik gözlüğüne kıyasla bugün elimizde böyle gerçek anlamda bir e, büyükçene bir sanal gerçeklik gözlüğü elimizde bulunuyor ve onun alışverişini yaptık ve bugün bu videoyla karşınıza geldik arkadaşlar. Bunun yanında ise Google Cardboard sanal gerçeklik gözlüğümüzün videosunu izlemek isteyen kişiler yukarıdan çıkan bağlantıya tıklayarak gidip fiyatı iki dolar bile olmayan bu sanal gerçeklik gözlüğünü yakından detaylıca görüp dilerlerse alışverişini yapabilirler. Ve şimdi bizim satın almış olduğumuz sanal gerçeklik gözlüğümüze geçelim arkadaşlar. Şöyle bir paketi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyükçe bir paket. İçinden gerçek anlamda büyük bir gözlük çıkacak ki bu ürün e, V R Box olarak geçmekte. Muhakkak eğer bizi takip ediyorsanız muhakkak ama muhakkak bu sanal gerçeklik gözlüğünü AliExpress'te görmüşsünüzdür. V R Box olarak geçmekte bunlar. Zaten açıklama kısmına ben linki bırakıyorum. En güvenilir satıcıdan arkadaşlar alışverişimizi yaptık ve fiyat performans noktasında ise en iyi linki sizlere bırakıyorum. Açıklama kısmından dilerseniz gidip oradan siz de alışveriş yapabilirsiniz ki sanal gerçeklik gözlüğü arıyorsanız ve yüz lira gibi bir bütçeniz varsa size tavsiye edebileceğim en iyi sanal gerçeklik gözlüklerinden bir tanesi ki cihazın içerisinde bir de ayrıyetten kumanda bulunuyor. Paket üzerindeki bir takım bilgileri eğer merak ediyorsanız göstereyim şurada sizde. Oo, paketleme mükemmel. Onu söyleyeyim. Mükemmel bir paketlemesi var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi satıcı arkadaşımız işi abartmış ve hava boru kanalına sahip özel paketlerden kullanmış ki yakından göstereceğim kesinlikle. Şöyle bir paket türü arkadaşlar bu. Yani bunun içerisinde bulunan bir şeyin zarar görme ihtimali çok ama çok düşük. Şöyle göstereyim. Bakın. İlk defa bir alışverişimde böyle bir paketleme karşıma çıkıyor. Ve bunu çıkarttık arkadaşlar. Dilerseniz bunu kullanabilirsiniz daha sonra. Şöyle kullanım kılavuzu var. Yararlı olabilir. Bir tane arkadaşlar lensleri silin için silme bezi ve bir takım burada kauçuk bir şeyler bulunuyor ama kumandalı bir V R gözlük arkadaşlar. Bu da ayrı satılan bir ürün. Onu söyleyeyim. Bunun fiyatı da altı dolar falan, altı on dolara kadar çıkabiliyor. Tamamen bir kumanda ve gerçekten başarılı bir kumanda. Bu kumandadan çok çeşidi var. Ee, on dolara var, yirmi dolara var, kırk dolara var. Bu böyle tam orta nizamlı, güzel, kaliteli. Bakın şurada kumanda sizlere şöyle göstereceğim.
Joystick gayet iyi. Şurada tuşları bulunuyor. İki tane kalem pille çalışıyor. Şurada Android, şurada iOS diye bir ayar çubuğu da bulunuyor. Bizim asıl işimiz bununla. Şöyle bir arkadaşlar gördüğünüz gibi en sevdiğim şeyi yapmak istiyorum. Jelatinini buradan çıkardık. İki tane lens var. Şöyle çıkarttım bir tanesini. Bakın şurada ayar şeyleri var. Bunları size göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde telefonunuzun ölçeğine göre ayarlayabiliyorsunuz. Gayet hoş. Bakın şöyle göstereceğim hatta. Ee, şöyle yaptığımız zaman gayet yumuşak bir doku olduğunu söyleyebilirim. Bizi bir rahatsızlık oluşturacağını düşünmüyorum. Gayet burası da hoşuma gitti. Şimdi sizlerle birlikte ben bunu test edeceğim arkadaşlar. Deneyim olarak bizlere neler sunacak, açıkçası bana neler sunacak çok merak ediyorum. Buraya telefonu yerleştirmek için de arkadaşlar şuraya kullanıyorsunuz. Bakın şurada bir ızgarası var. O ızgarayı çıkartıyorsunuz. Şuraya arkadaşlar, bakın şöyle çıkarttık. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir mandal bulunuyor. Bu mandal arkadaşlar şöyle kaldırarak dilerseniz altı inçe kadar burada arkadaşlar görüntü alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet iyi. Şöyle koyuyorsunuz telefonunuzu altı inçe kadar görüntü alabiliyorsunuz. Hatta koyalım. Gördüğünüz gibi rahatlıkla sığabildi. Şimdi uygulamamızı çalıştıracağım ve bakalım bizlere neler sunacak. Bunları sizlerle birlikte yakından şimdi görelim. Arkadaşlar görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Saçımız da şöyle durdu ama şöyle bakayım sizlere de. Oğlum bak bunun sonuç iyiye gitmiyor ha. Ananı satayım. Oğlum bir şey geliyor lan. Vallahi geliyor ha. Oğlum bu ne lan? Lan! Evet, bugün videomuzda bunun ibaret arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ve en önemlisi kanalımıza abone olarak kendinize çok mu çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.